tuhaf olduğunu biliyorum. Ama bir günde bütün hayatım değişti. Gökyüzünden kartlar yağmaya başladı. Yağmur gibi iniyorlardı. Önce onların nereden geldiğini ya da onları kimin gönderdiğini bilmiyordum. Tek bildiğim normal oyun kartı olmadıklarıydı. Ve bu dünyanın her yerinde gerçekleşiyordu. Kuzeyde, güneyde, kartlar her yere indi. Dünyanın dört bir yanından arkadaşlarımla Bakugan adlı yeni bir oyun icat ettik. ...sonra kartlar güçlerini gösterdiler. Her kartın onu yere attığınız zaman içinden kendi canavarı çıktı. Mücadeleler zorluydu ve yanlış kartı seçtiğimiz zaman... ...hem mücadeleyi hem de içindeki canavarı kaybediyordunuz. Ama bu hikayenin sadece yarısıydı. Bestiorya denilen paralel bir evrende çok daha büyük bir mücadele gerçekleşiyordu. Benim adım Dan ve arkadaşlarım Runo... ...Marucho... ...Julie... ...ve Bay Havalı ve Elise birlikte... Bakugan savaşçılarıyız. Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını. Başa savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Git olmaz. Akurugan savaşçıları. Bakuga, mücadele başlıyor. Anne, ben geldim. Daniel, yemeğin dolapta ve sakın bulaşığı yıkamayı unutma. Ah, ah, ah. Teşekkür ederim anne, hemen geliyorum. Tamam, zulamı kontrol edeyim. Hmm, bakalım, bunu alacağım. Ah, Sağol Rusum. Evet, bunu da almalıyım. Hazırım. Daniel, yemeğin hazır ve soğutacaksın. O zaman neden dolaba koydun anne? Bana ukalalık yapma delikanlı. Özür dilerim. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Görüşürüz. <laughs> <laughs> Affedersin geç kaldım. Ben de korkup gelmeyeceğini sanmıştım. Rüyanda görürsün Akira. Umarım yanında destek getirmişsindir. Ona ihtiyacın olacak. Benimle karşılaşmayacaksın Deniz'ciğim. Bence bu pek adil değil. Küçük kardeşim iyi olduğunu söylüyor. Gerçekten ne kadar iyi olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Evet, ben iyiyim. Peki ya sen? Sen ne durumdasın? Adım Shuji ve ben bir... ...saptera uzmanıyım. Şaka mı yapıyorsun? Saptera konusunda bir bilgim yok. Hı, harika. Var olmayan bir canavarı karşı nasıl savaşacağım ki? Almayı bırak! Pekala. Karşılaşalım. Ama seni uyarıyorum, daha önce hiç kaybetmedim. Tatlım, ben geldim. Hı? Seni bu kadar erken beklemiyordum. Evet tatlım eve bir şeyler atıştırmaya geldim. Aa puding. Hazır mısın değil misin? Başlayın. Bakıldan sağa açıl. Çiçek kartı hazır! <güler dansın> hazır mısın? Geliyorum! Bak Hüken! Kalp! Ürkütücü! Hoş geldin den. Rakip Saptera Mantris. Güç seviyesi 270G. Başka veri bulunmamaktadır. Ha, harika. Pekala. Terra dünya demek ve güç seviyesi 270. En azından canavarın gücünü biliyorum. Ama karşısına kimi çıkarmalıyım? Küçük böceğini ezeceğim dostum. Bakugan! Kalk! seviyesi 3 2 0 gel. Bak, Bak mücadele. Harika. <laughs> <laughs> Geçiş kartı açıl. sıfır G'ye yükseldi. Bu hiç iyi değil. Ah. İşin bitti. Birinci mücadele bitti. Saptara Mantris kazandı. Ha, <laughs> bu çok kolaydı. Fırtınada bir destek alttan daha çabuk devrildin işini bitirme zamanı geldi. Bak uzan, Kendinden çok eminsin öyle mi? Hazır olsan iyi olur Shuji. Çünkü yenileceksin. Bakugan savaşçısı. Bakugan kalk. geçit kartı açıl. <laughs> <laughs> Beraber olduk. Uzun sürmeyecek. Geçit kartı hazır. Üçüncü round başlıyor. Bakugan kalk! Senin kartı etkin. Saurus parlar. <gülüyor> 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 hayır. Hayır bu olamaz. Çok üzgünüm ama Saptera Mentris'i kaybettiğin gibi görünüyor. Ve yanılmıyorsam bir ufak mücadeleden sonra senden tamamıyla kurtuluruz. Bunu göreceğiz acemi. Geçit kartı hazır. Akupen savaş. Bakuldan savaş. Geçit kartı açıl. Yetenek kartının zamanı geldi. Dilimleyiciye. Vay canına çok etkilendim ama elinde bir ası olan tek kişi sen değilsin. Bu kala çocuk. Karşı yetenek etkin. Çerçeve ateşi. <laughs> ne oluyor? <Gülüyor> <Gülüyor> Oyun sona ermiştir. Den. <laughs> Sanırım kazandım ha? dingim. Bütün gün hayalini kurmuştum. Buna inanamıyorum. <laughs> Onu yeni söz vermiştin. Ne oldu? Üzgünüm. Çok kolaydı. Sakın ayrılmayın. Bakugan hemen devam edecek. Şimdi Bakugan'a dönebilirsin. Sanırım onu gizli silahımla yandım. Çerçeve ateşi. Beni görmeliydiniz. Gerçekten harikaydım ama en iyi bakugan savaşçısından başka ne beklersiniz ki, değil mi? Ha neyse. Dünya sıralamasına baktım ve 121. sıradasın. Ha, bu imkansız runu. Bunu kendim görmeliyim. Bakıyorum. Ha, 117. Aa lütfen sakin ol. İlk ona girdiğin zaman konuşuruz seninle. Seni neden dinliyorum ki ben? Sıralamada bile değilsin. <laughs> Aa, gerçekten çok olgunsun. Aa, seni harikasın. 117. sıra bir günde dört sıra. Nuri'den büyük bir öpücüğü hak ettin. Hmm. Aa, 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 canım yandı. Ekranı ıslatmayı bıraksana. Ben bir savaşçıyım. Erkek arkadaşın değil. Okulu çocuklara gibisiniz. Harikasın Aa. Deniz. Ben senin en büyük hayranınım. Ben <laughs> bence sen şuna konsantre ol. O birinci sırada ve birkaç yıl sonra onu yenebilirsin dostum. Ha? Ha. Birkaç yıl mı? Onunla daha önce mücadele edemez misin peki? <laughs> o şapşalı yenebilirim. Hava atmak istemiyorum ama şimdiye kadar kimse beni zorlamadı. Dikkatli ol şun. Çünkü seni ben yeneceğim dostum. <laughs> Bu amatörlerle karşılaştığım sürece birinci sırayı tutmak çocuk oyun. Ciddi bir rakibe ihtiyacım var. Vestoria boyutundaki gücü gerçekten anlayan birini. Sen ismindeki insan Bakugan'ın sadece bir oyun olmadığını anlasa... ...ve benim evrenin Vestoria'da daha büyük bir mücadelenin gerçekleştiğini bilse. Altı dünyadan güç alan bir evre. Her dünyanın kendi elementi var. Dünya elementinin adı Sapper. Işık elementi. Eos. Karanlık elementi, Darkus. Akbos, ya da insanların değişine göre su elementi. Rüzgar elementi. Ventus. Ve ateş elementi. Hydras. Naga bekle! ...yolundan çekil Drago. Neden bütün bu gücü elde etmek istiyorsun Naga? Bunun sonunda yok olacağını biliyorsun. Sessiz ol. Neler hissettiğimi bilmiyorsun. Bizim dünyamızı tanımıyorsun. Sanırım Michael dedikleri insanın arkasında sen varsın. Onun nereden bulduğunu bilmek istiyorum. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun? Ne? bir portal. Evet. Gücün kaynağına götürüyor. Ama nereye? Vestoria boyutu. Hı? Tekrar karşılaşmak istiyorum. Sen kaybetmeyi çok mu seviyorsun? Sessiz ol! Ya karşılaşırız ya da yumruklarımı dinlersin. Evet. Sakugan! Sağ açıl! açıl! Hadi bakalım! Sakugan! Savaş! Sakugan kalk! Ne? Ah! Ah, olamaz! Ne? Ah -ah. İnanamıyorum. Darkus canavarını nereden buldun sen? Sana bir ipucu vereyim evlat. Neden bana Darkus efendisi demiyorsun? Çok beklersin. Sana maluptan başka bir şey demem ben. Aa, bu kadar yeter seni küçük yaratık. Hazır mısın değil misin? Tamam. Bana sadece bir dakika ver. Hangi canavarımla savaşsam? Küçük mü büyük mü? Buldum. Bakugan savaş. Aa! Aa! Bakugan Yok. Ah, şaka yapıyorsun. Bu mu? Elinde başka bir şey yok mu Yani? Hey, kimse sana büyüklüğün önemli olmadığını söylemedi mi? Anlaşıldı. Şimdi işini bitireceğim bu çocuk. çocuk. Sakın savaş! <laughs> Darko! duruşu! Darkus Trinklash güç seviyesi 330 G Saurus güç seviyesi 280 G Daha fazla güce ihtiyacım var. Akugan geçit kartı açıl. Taurus'un güç seviyesi 310 G'ye yükseldi. Bu hiç iyi değil. Saurus'a 20 G daha güç vermezsem canavarım yok olacak. <laughs> Güzel bir dayak nasıl bir hismiş söylesene denicik. Hey! Bu mücadele henüz bitmedi. Evet. Evrenin merkezine geldim. İnanılmaz. İşte oradalar. Karşıt güçler. Sonsuzluk ve sessizlik. Onlar bu bulutu dengeliyor. Bu iki enerjiyi çekebilirsem... <laughs> ...her birleşebilirim. Ve birlikte dünyaya ve... ...Vestoria'ya hükmedebiliriz. Güç. Bu inanılmaz bir güç. Harika. Güç. İçimde sonsuz güç oluşuyor. Hayır. Ne oldu? Çok fazla negatif enerji birikti. Tek kontrol edemiyorum. Ya çok fazla, hayır. Yeterince pozitif enerji yok. Kontrolden çıktı, hayır. Hayır. yapıyor olmalı. Aa. Arkus Bakugan'ın Pyrus dünyasında ne yapıyor? Bu çok tuhaf. Ha? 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 Yeni bir boyut Bakugan'lara güç veriyor. Maç sahasının ortasında. Bakugan'ımın alevleri neden daha büyük? Bunu daha önce hiç görmedim. Bakugan'ım çok güçleniyor. Bu gerçekten çok tuhaftı. Bu kadar oyun yeter. Bu maçı bitirme zamanı geldi. Darkus dinleş. Saldır. Aa! Hey Shuji, Ne oldu? Sustun. Küçük Stingleş'in baskıya dayanamayacak galiba. Komut kartı, dörtlü mücadele etkin. Şimdi! Hazır mısın Şuji? Partiye birkaç Bakugan daha davet ettim de. Yetenek kartım değişiyor. İnanamıyorum. Vay canına. Bu bir Dragonoid kartı değil mi? Bu, bunlar vizyonumda gördüğüm canavarlar. inanamıyorum. Mantıklı olmalısın. Ha? Ne? Bunu kim söyledi? Ha? Sen mi söyledin? Bir rüper, Bu kadar yeter. Sessiz çekirdeğin negatif enerjileri mantığını silip süpürmüş. Kulaklarım bana oyun oynuyor olmalı. Küçük giderek artıyor. Ejderha gücü! Sen iyi misin? Yine kaybettim. <laughs> Anlayamıyorum. Bakugan'ın bir oyun olduğunu sanıyordum. Daha fazlası olmalı. Ve ne olduğunu bulmak zorundayım. Tamam, içerideysen benimle konuş. Bu olayı anlamak istiyorum. Aa, bu çok saçma. Bu sadece bir oyun. Ama duydum. Onun konuştuğunu duydum. Değil mi? Aa, hayır. Aklım kaçırmış olmalıyım. Hmm. Ama onu duyduğuma neredeyse eminim. Neyse, sorun değil. Ama bir Dragonite olduğuna göre adını Drago koyacağım. Güzel. Yeni adım bu dostum. Umarım beğenirsin. Bir an gerçekten konuştuğunu sandım, değil mi? Ama daha az sola içmeliyim galiba. İnternete girme zamanım. İyi geceler Drago. Sen geldin. Merhaba. Buna inanamayacaksınız ama... E, ...şu C isimli bir çocukla karşılaşırken Bakugan'ımın konuştuğunu sandım. Olamaz. Sen de mi? Anlayamadım Runo. Başkaları da mı duydu yani? Bakugan sayfasına gir. Herkes bundan söz ediyor den. Buna inanamıyorum. Gerçekten demek ki Gerçekten konuşmuş. Peki Bakugan dünyası düşündüğümüzden fazlasıdır. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde... ...okulda Drago'yu konuşturmaya çalışıyor Ama başım öğretmenimle derde giriyor. O bunu anlamıyor. Drago'nun sadece bir oyuncak olduğunu sanıyor. Sonra yeterince sorun yokmuş gibi... Masquerade diye bir çocuk geliyor ve herkesin Bakuganlarını yok etmeye başlıyor. Savaşçılar Masquerade ve Ripper'la karşılaşıyor. Bakugan savaş! Savaşalım!